Merhabalar, Didim Akbük'ten sevgiler, saygılar. Bugün size Akbük merkezde altı yüz doksan metrekare çok güzel bir arsa sunumuna geldik. Arsamız dediğim gibi altı yüz doksan metre tam merkezde, elli beş metre derinliğimiz, on dört metre hemen yol cephemiz mevcut. Ara caddedeyiz, ana caddede değiliz. üç yol ağzı bir konumdayız. Mükemmel fırsat bir arsa. Fiyatımız iki yüz kırk bin eurodan pazarlıklı. Dilerseniz hemen böyle siz de iki tane villa yapabilirsiniz. İsterseniz de tek başına bir villa buraya yapabilirsiniz. Takribi burada iki yüz on metrekare bir inşaat alanımız var. Ee, yüz beş metre taban oturumumuz, yüz beş metre üst kat oturumumuz mevcut. Emsal olarak da hemen şu iki villamız da size teşkil etsin. Dediğimiz gibi mükemmel bir arsa, fırsat bir arsa. Tam merkezde, iyi bir lokasyonda, iyi bir konumda, kurumsal marketlere yakın, denize dört yüz metre mesafede, Akbük'ün tam merkezinde. Drone görüntülerini ekleyeceğim size de. Bahsettiğim üzere de gerçekten muazzam güzellikte bir arsa. Arsayı aldığınız zaman şöyle de izah edeyim size. Bir müteahhite verebilir, kat karşılığı da burada inşaat yapabilirsiniz. Yani bir tanesi size, öteki de müteahhite kalır. Güzel de bir yatırım fırsatı olur. Şöyle gel villaları da göster, zaten drone görüntülerini ekleyeceğiz. Ortak kullanım bir havuz alanı yapmışlar. Evler dört artı bir. Dediğim gibi de iki yüz on metrekare bir inşaat alanımız mevcut. on beş otuz imarımız var. Her zaman size söylüyoruz. Arsa gerçekten çok iyi bir yatırım. Alıp unutsanız bile şayet burayı, e, ileride size çok fazla kazandıracak. Burayı da zamanda abim sattı ki o zaman tabii fiyatlar böyle değildi. E, alanda bizim çok yakın bir dostumuz, hemen abimin çok yakın bir arkadaşı, o villaları ikisini kendi yaptı. Yurt dışından bir abimiz o da. Dediğim gibi de on dört metre böyle yol cephemiz, elli beş altmış metre böyle, e, derinliğimiz mevcut. Etrafta zaten merkezde pek fazla böyle satılık arsa da kalmadı. Fiyat da iki yüz kırk bin euro güncel kur üzerinden pazarlıklı, tekliflere de açık. Merkezdeyiz. Fırsat bir arsa. Kendinize çok güzel tek bir villada yapabilirsiniz. Dediğim gibi de müteahhite verip iki tane burada villada yapabiliriz. Ee, inşaat burada pek maliyetimiz çıkmayacak. Çünkü burada düz bir alan olduğu için burası pek fazla bir inşaat maliyetimiz çıkmayacak. Burada sizin harcayacağınız para ev yaptığınız zaman tek başına bir tane. O tabi göreceli. Yani takribi altı yedi milyon bandında burada kendinize güzel bir evde yapabilirsiniz. İsterseniz de e, müteahhite verebilirsiniz. Bunu sürekli üstüne vurguluyorum. Çünkü daha önce bir kat karşılığı bir arsa satmıştık. Ondan sonra onu da bir müteahhit abimize verdik. Hemen orada dört tane villa çıkıyor. iki tane kendisini aldı. iki tane de mal sahibine verdi. Karlı bir yatırım oldu. Onlar da zamanda almıştı arsayı. Biliyorsunuz şu an arsa metrajları, metrekare fiyatları çok arttı. Böyle fırsat bir arsa geldiği zaman da büyük metrajlı merkezde dedik hemen size takdim edelim. on dört metre yol cephemiz. Hemen burada sağ kısma çıktığımız zaman ana yola çok yakın bir konumdayız. Kurumsal marketlerin de dibindeyiz. Bir tane güzel bir malikane yapabilirsiniz. Veyahut da Abi kardeş, akabinde bir akraba olduğunuz zaman da isterseniz kendinize iki tane burada villa yapabilirsiniz. Ortaya güzel bir havuz, evlerde burada çok güzel, geniş güzel bir ev çıkartabilirsiniz. Akbük Göktepe mevkindeyiz. Her yere yürüme mesafesindeyiz. Güzel bir arsa. Umarım bize size güzel bir şekilde arz edebiliriz. Çünkü biliyorsunuz arsa ee, hiçbir zaman elektrik istemiyor, <laughs> su istemiyor, aidat istemiyor. Alıp unutup kendinize iyi de bir yatırım yapabilirsiniz. Bölge itibariyle oturmuş bir bölgedeyiz. Yaz kış oturum mevcut. Arkamızda eski yapılaşmalar sitelerimiz, etrafımızda dairelerimiz, üst kısım ve sağ kısmımızda villa yapılaşmalarımız hepsi mevcut dedik. on beş otuz imarımız var. Toplamda iki yüz on metrekare inşaat alanımız mevcut. Fiyatımız da iki yüz kırk bin eurodan pazarlıklı. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.